Dinozorların yok oluşuna bir göktaşının sebep olduğunu duymuşsunuzdur. Peki bu devasa gök cisminin nereye düştüğünü ve tam olarak nelere sebep olduğunu biliyor musunuz? Gelin birlikte öğrenelim. Chicxulub krateri, dünyaya çarparak gezegendeki dinozorları yok etmesiyle ünlü göktaşının oluşturduğu çukurdur. Bilim insanları burada ne olduğunu bildiklerini sanıyorlardı ancak ortaya çıkardıkları asıl hikaye tam anlamıyla içler acısıydı. Uzmanlar devasa boşluğun derinliklerine indiler ve sonunda göktaşı dünyaya çarptığında tam olarak neler olduğunu anladılar. iki bin araştırmaları korkunç bir tabloyu gözler önüne serdi. Yakınındaki Meksika kasabasıyla aynı ismi taşıyan Chicxulub krateri ile ilgili hemen hemen her şey akıllara durgunluk vermektedir. yüz seksen kilometrelik çapı onu dünya üzerindeki bilinen tüm çarpma noktalarının arasında en büyük ikinci nokta yapar. Krater yaklaşık altmış altı milyon yıl önce oluşmuş olsa da dayanıklı tepe halkası neredeyse ilk günkü gibi kalmaya devam etmektedir. Bu özel ayrıntı Chicxulub kraterinin ne kadar çarpıcı olduğunu şimdiden kanıtlamıştır. Bu, gezegenimizdeki tepe halkası hala sağlam olan tek kraterdir. Bilim insanlarının üzerinde çalışabileceği bir diğer kraterse Ay'da bulunmaktadır. Araştırmacılar, Chicxulub krateri hakkında bilinen temel gerçeklerin ötesine geçmeye karar vererek Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nın yaklaşık bir kilometre altındaki geniş alanı kazdılar. Kazı sonucunda göktaşının gezegen üzerindeki dehşet verici etkisiyle karşılaştılar. Uzmanlar bulgulara anlam kazandırmak için kraterin geçmişini araştırdılar. Çapı yaklaşık on bir kilometre olan bir gök cisminin tam da bu noktada dünyaya çarptığı belirlendi. Bu kadar büyük bir uzay çöpünün gezegenimize doğru hızla yaklaştığını hayal etmek korkunç olsa da cismin geride bıraktığı devasa iz asıl korku filminin ta kendisiydi. Uzmanlar göktaşının dünyaya çarpma gücünü başarıyla hesapladılar. Gök cisminin İkinci Dünya Savaşı'nda Hiroşima'ya atılan atom bombasının on milyar katı kadar enerjiye sahip olduğunu gördüler. Sovyetler Birliği'ne ait şimdiye kadar kullanılan en güçlü insan yapımı patlayıcı olan çar bombası bile bu çarpışmaya kıyasla hiçbir şey değildi. Cisim, çarpma anında çar bombasının yüz milyon katı kadar bir enerji açığa çıkarmıştı. Dünyaya bu şiddetle çarpan bir göktaşının böyle muazzam bir krater yaratması gayet normaldi. Krater sadece genişlik olarak değil, derinlik olarak da son derece inanılmazdı. Çarpma, yer kabuğunda otuz kilometrelik bir çukur yaratmıştı. Chicxulub krateri ayrıca dünyada bilinen başka hiçbir kraterin sahip olmadığı bir özelliğe, bir tepe halkasına sahiptir. Bu çarpma bölgesinin tek bir merkezi tepe noktasına sahip olmadığı anlamına gelmektedir. Bunun yerine kraterin merkezini çevreleyen dağ sırtlarından oluşan halka şeklinde bir plato bulunmaktadır. Merkez noktadan uzakta olan asıl kenar bu halkayı çevrelemektedir.
Deniz jeofizikçisi Sean Gulick, Chicxulub, dünya üzerinde örnek toplayabileceğimiz sağlam bir tepe halkasına sahip tek kraterdir. Burası dünyadaki en büyük kitlesel yok oluş olaylarından birinin başlangıç noktasıdır. Sözleriyle bu özelliğin oldukça nadir olduğunu ifade etti. Yine de bilim insanları Chicxulub kraterini kazmak için aceleci davranmadılar. Bu durum biraz da devasa deliğin yaklaşık altmış altı milyon yıl önce ortaya çıkmasından kaynaklanıyordu. Çukur zaman içinde kaya ve suyla doldu. Sonunda yaklaşık bir kilometre kalınlığındaki tortul kayaçlar kraterin içini kapladı. Araştırmacılar Chicxulub kraterini çok da uzak olmayan bir geçmişte keşfe çıktılar. Öte yandan buraya ilk kez bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında Glenn Penfield ve Antonio Camargo adındaki jeofizikçiler rastladı. Aslında amaçları çarpma bölgesini bulmak değildi. Sadece petrol arıyorlardı. Böylece Penfield ve Camargo, Meksika Körfezi'nin altındaki potansiyel sondaj yerlerinin haritasını çıkaran manyetik yüzey araştırmasına başladı. Penfield ortaya çıkan verileri incelerken olağanüstü bir şey fark etti. Su altında kusursuz bir simetriye sahip altmış dört kilometrelik bir kavis vardı. Böylesine garip bir keşif Penfield'ı daha da kapsamlı bir araştırma yapmaya yönlendirdi. Araştırmacı bin dokuz yüz altmışlarda çalıştığı Petróleos Mexicanos adlı petrol şirketi tarafından yaptırılan bir kütle çekim anomali haritasını incelemeye başladı. Haritada Yucatan Yarımadası'nın üzerinden kıvrılan başka bir kavis daha fark etti. Haritayla kendi manyetik araştırmasını bir araya getirdiğinde kavislerin bir daire oluşturduğunu gördü. Penfield muhteşem bir şey bulduğunu biliyordu. Bunlar antik çağlarda gerçekleşen büyük bir felaketin izleriydi. bin dokuz yüz seksen bir yılında Petróleos Mexicanos, Penfield ve Camargo'ya bulgularını bir jeofizik konferansında sunmalarına izin verdi. Dünyaya çarptığını varsaydıkları göktaşının aksine sunumları neredeyse hiç etki yaratmadı. Aradığı kanıtların çoğu yok olduğu veya kaybolduğu için Penfield, krater araştırmasından vazgeçti. Yine de işine geri dönmeden önce elindeki tüm verileri yayınlamayı ihmal etmedi. Bununla birlikte dünyanın başka bir yerindeki bilim insanları Penfield'ın araştırmasını görmemelerine rağmen benzer bir teori üzerinde çalışmaya başlamışlardı. Arizona Üniversitesi'nde yüksek lisans öğrencisi olan Alan Hildebrand ve danışmanı William Boynton bin dokuz yüz seksen birde kendi çarpışma teorilerini yayınladılar. Yapmaları gereken tek şey hipotezlerini doğrulayabilecek bir krater bulmaktı. İkilinin birçok jeolojik kanıtı olduğundan sunumları Penfield'ınkinden biraz daha fazla ilgi gördü. Haiti'den Florentin Moras adlı bir profesör de bir zamanlar ülkesinde eski bir yanardağın var olduğuna dair kanıtlar sundu. Hildebrand, böyle bir şeklin ancak büyük bir çarpışma sonucu ortaya çıkmış olabileceğini fark etti. bin dokuz yüz doksan yılında bu çarpışmanın yerini tam olarak öğrenmeyi başardı. O yıl Carlos Byers adındaki bir gazeteci Hildebrand'i Penfield'ın bulgularından haberdar etti. Jeofizikçinin bir çarpma krateri bulduğundan şüphelendiğini söyledi.
Hildebrand, Penfield'e ulaştı ve ikili petrol şirketinin depolama biriminden sondaj örnekleri incelemeye başladı. Penfield ve Hildebrand sondaj enkazının ortasında şok metamorfizma maddeleri buldu. Bu tür maddeler bir çarpma olayının gerçekleştiği bölgelerdeki yapının şekil ve ısısının değişmesiyle ortaya çıkar. Şok metamorfizma normal durumlarda volkanik bir patlamayla meydana gelir. iki bin on altı yılında Chicxulub kraterinde sondaj yapan araştırmacılar çarpmanın bölgedeki kaya tabakalarında değişime sebep olduğunu fark ettiler. Normalde yer kabuğunun kilometrelerce altında bulunan granit yüzeye taşınmıştı. O zamandan itibaren Chicxulub krateri hakkında daha fazla araştırma yapılmaya başlandı ve kökenleri hakkında daha fazla teori üretildi. Örneğin Eylül iki bin yedide üç bilim insanı, krateri oluşturmaktan sorumlu göktaşının yüz altmış milyon yıl önce meydana gelen bir çarpışmada oluşan Baptistina asteroidleri adı verilen özel bir kozmik aileden geldiğini ileri sürdü. Eldeki bilgiler bilim insanlarının teorisini doğrular gibi görünmesine rağmen iki bin on bir yılında yayımlanan yeni kanıtlar iddialarını çürüttü. Araştırmacılar, Baptistina asteroid ailesinin yaklaşık seksen milyon yıl önce oluştuğunu belirtmişlerdi. Bu, bir göktaşının altmış altı milyon yıl önce dünyaya ulaşarak Chicxulub kraterini oluşturmasını imkansız hale getirdi. Bunun nedeni herhangi bir asteroid ailesinin oluşması ve dünyaya varmasının on milyonlarca yıl sürmesidir. Chicxulub kraterinin keşfi ilk olarak fizikçi Luis Alvarez ve jeolog oğlu Walter Alvarez tarafından oluşturulan teoriye güvenilirlik kazandırdı. Her iki bilim insanı da Kretase ve Paleojen dönemleri arasında dünya üzerinde gerçekleşen büyük bir olayın birçok hayvan ve bitkinin sonunu getirdiğine inanıyordu. Bunların arasında bazı uçan türler hariç dinozorlar da yer almaktaydı. Görünüşe göre Chicxulub kraterinin bazı özellikleri Alvarez teorisiyle aynı çizgideydi. Öncelikle kraterin ilk tarihlenmesi oluşumunun yaklaşık altmış altı milyon yıl önce gerçekleştiğini işaret ediyordu. Bu zaman aralığı tıpkı baba-oğul ikilisinin şüphelendiği gibi bir gök cisminin Kretase ve Paleojen arasında dünyaya çarpmış olabileceğini göstermekteydi. Bu nedenle birçok kişi Alvarez'lerin teorisine ikna oldu. Yine de bu muazzam boşluğu çevreleyen çok fazla gizem vardı. iki bin on altı yılında nihayet bir araştırma gezisi düzenlendi. Deniz jeofizikçisi Gulick ve jeofizikçi Joanna Morgan farklı ülkeleri temsil eden otuz kişilik bir ekibin başına geçti. Araştırmacılar bir tekneye binerek Meksika Körfezi'ne doğru yola çıktılar ve orada gemilerini bir sondaj istasyonuna dönüştürdüler. İstasyon, Meksika Körfezi sularından yaklaşık on iki metre yükseklikte üç ayak üzerine oturtuldu. Ekip, dünyanın derinliklerine inerek sondaja başladı. Cihaz on sekiz metre ilerledikten sonra bir kayayla karşılaştı ve onu da delerek altı yüz on metre boyunca kazmaya devam etti. Chicxulub krateri altmış altı milyon yıllık bir süre boyunca büyük miktarda kireç taşı ve tortuyla dolmuştu. Ancak bilim insanları gezegenin tek tepe halkasını oluşturan malzemeyi bulmaya kararlıydı. Nihayetinde Gulick, Morgan ve ekibi tepe halkasını tuhaf bir kaya türü olan granitin oluşturduğunu keşfetti. Normalde bu kaya türü kraterde görülenin aksine yer kabuğunun çok daha derinlerinde bulunur. Yani göktaşı o kadar büyük bir etkiye sahipti ki kayaçları yüzeyin kilometrelerce altından yüzeye çıkarmayı başarmıştı.
Jeofizikçi Morgan, çarpışma anına dair yaptığı açıklamada şu sözlere yer verdi. Kayalar bir süreliğine sıvı özelliği gösterdiler. Son derece olağan dışı olan bu durum, kraterin oluşma sürecinde yeryüzünün verdiği dramatik tepkiyi açığa çıkardı. Böyle şiddetli bir zincirleme reaksiyon, nesnel çöküş teorisini doğrular nitelikteydi. Nesnel çöküş teorisi, gök cisminin kayaları gökyüzüne fırlatmadan önce yer kabuğunun derinliklerine ittiğini savunmaktadır. Teoriye göre bu süreç sonrasında kayalar tekrar çöktü ve kraterin tepe kısımlarını oluşturacak şekilde yerlerini aldı. Kraterin merkezi platosunun granitten oluşması da bu teoriye paralel gitmekteydi. Bununla birlikte Chicxulub kraterinde yapılan sondajlar bu yıkıcı jeolojik olay hakkında birden fazla gerçeği ortaya çıkardı. Gök cismi dünyaya çarptığında olan bitenleri tam anlamıyla öğrenmenin zamanı gelmişti. Gulick, kendisinin ve ekibindeki diğer bilim insanlarının elinde üzerinde çalışacakları bol miktarda kaya olduğu için bulguların son derece doğru olacağını söyledi. Normalde bin yılda bir santimetrelik kaya kayıtlarına ulaşılabilirken onların elinde bir günde ulaşabilecekleri yüz otuz metrelik kayalar vardı. Kayaların anlattığı hikaye şöyleydi. İlk olarak muazzam bir kozmik kaya parçası yeryüzüne çarparak dev bir krater oluşturdu. Çarpma etkisi yakınındaki körfezlerde dalgalar yarattı ve kraterin aksi yönünde hücum eden bir tsunami oluştu. Gulick, göktaşının etkisiyle yüzeydeki büyük kaya parçalarının bir kısmının gezegenin üst atmosferine, hatta Ay'a ulaşmış olabileceğini söyledi. Havaya fırlayan bazı küçük kaya parçalarının yere düşmesi daha da uzun sürdü ve soğumaları için daha da fazla zamanları oldu. Böylece tektit adı verilen çarpmanın etkisiyle cam haline gelen kaya parçaları Kuzey Amerika kıtasına dağıldı. Ardından kraterin dışına doğru dalgalanan su oluşan boşluğa geri akmaya başladı. Bir ileri bir geri hareketler sergileyen tsunami dalgalarının hücumu tepe halkasının kısa sürede kum ve çakılla dolmasına sebep oldu. Körfezdeki hareket arttıkça karadaki aktivite de şiddetlendi. Bilim insanları tsunami çökeltilerinin hemen üzerindeki tepe halkasında kömür parçaları saptadılar. Anlaşılan çarpışma bölgede orman yangınlarına da yol açmıştı. Bu orman yangınlarının göktaşının çarpma anında ortaya çıkan ısı yüzünden başlamış olabileceği öne sürüldü. Bahsi geçen tektit yağmurunun da bununla bir ilgisi olabilirdi. Gulick, gezegendeki her şey yanmamış olsa da küresel orman yangınlarının kesinlikle var olduğunu söyledi. Tsunamiler, düşen kayalar ve yangınlar Kretase döneminde yaşayan türlerin çoğunu yok etti. Bilim insanlarının Yucatan Yarımadası'nın derinliklerinde gizlenmiş kaya katmanlarından bu kadar rahatsız edici görüntüler çıkarması kulağa inanılmaz gelebilir. Chicxulub kraterinin katmanları uzun süredir devam eden bazı bilimsel teorileri elle tutulur hale getirdi. Bu tür hipotezler geliştirilip modellemesini yapmak harika bir şey olsa da olayın etkilerine bizzat şahit olmak bambaşka bir şeydir.
Birçok türü yok eden bir göktaşı hakkında bu kadar konuştuktan sonra bahsedeceğimiz nispeten yeni keşfin tüm dünyayı korkutacağını söyleyebiliriz. Araştırmacılar iki bin yirmide bir Eylül gecesinde gökyüzünü tarıyorlardı ki karanlığın içinden onları şaşkına çeviren bir şey fırladı. Güneş sisteminden geçen bir cisim dünyaya korkutucu derecede yakın görünüyordu ama bu manzarada asıl rahatsız edici olan şey bambaşkaydı. Uzmanlar bu gizemli gök cismini gezegenimiz için tehlikeli olabilecek uzay nesnelerini tespit etmek için tasarlanmış özel bir teleskop kullanarak keşfetmişti. Yani bu tanımlanamayan cisim büyük bir tehdit oluşturabilirdi. Şans eseri nesnenin tespit edilmesinden birkaç gün sonra asıl yetkili olaya el attı. Bu esrarengiz gök cisminin gizemini çözebilecek biri varsa bu Jet İtki Laboratuvarındaki Dünyaya Yakın Cisim Araştırmaları Merkezi'nin yöneticisi olan Paul Chodas'tı. Yine de bu noktada Chodas dahil hiç kimse nesnenin tam kimliğine dair bir tahminde bulunamadı. Bir asteroid miydi yoksa rastgele bir uzay çöpü yığını mıydı? Her ne olursa olsun cismin standart bir asteroidden farklı davranışlar sergilediği fark edildi. Bir asteroid genel olarak dünyanın güneş etrafındaki yörüngesine göre eğimli bir yol çizer. Diğer yandan bu özel cisim gezegenimizin yoluyla neredeyse aynı düzlemdeydi. Bir başka tuhaflık da iki bin yirmi S O adı verilen cismin asteroidlerde gözlemlenen hızda seyahat etmemesiydi. Saatte yaklaşık iki bin beş yüz kilometre hızla ilerleyen cisim normalden çok daha yavaştı. Bu yüzden Chodas bunun bir asteroid olma ihtimalini iyice gözden çıkarmaya başladı. Asteroid değilse neydi o zaman? Yapılan araştırmalar sonucunda Chodas, bu cismin bin dokuz yüz altmış altıda Surveyor iki adlı bir uzay görevi için fırlatılan ancak yörüngesinden çıkan bir roket gövdesi olduğunu keşfetti. Metal parçası iki bin yirminin Aralık ayında dünyaya en yakın geçişini yaptı ve yaklaşık dört ay sonra Güneş'in yörüngesine geri döndü. Nesneyi net bir biçimde tanımlamayı başaran bilim insanları, dünyanın yakınından geçen gerçek asteroidleri daha iyi anlamak için eldeki yeni bilgilere başvurabilecek ve gözlemlerini değerlendirebilecek. Ayrıca yeni roket parçaları tespit edildikçe izledikleri yol ve karşılaştıkları şeyler net olarak görülebilecek. Gece rahat uyumamız adına şunu da belirtmeden geçmeyelim. Şimdiye kadar tespit edilen asteroidler göründüğü kadarıyla dünya için bir tehdit oluşturmuyor. Chodas'ın söylediğine göre de önümüzdeki yüz yıl boyunca herhangi bir çarpışma beklenmiyor. Bilim insanlarının yaptığı bu keşifler hakkında ne düşünüyorsunuz? Chicxulub kraterinde yapılan incelemelerin çizdiği bu tüyler ürpertici tablo karşısında ne hissettiniz? Fikirlerinizi merakla bekliyoruz. Birbirinden ilginç konular için takipte kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.